Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Tab S10 Ultra aldım ve Tab S9 Plus cihazımdan Tab S10 Ultra'ya geçiş yapmaya karar verdim. Tab S9 Plus cihazımı satmayı düşünüyorum. Bu arada tabii ki de geçiş yaparken bazı ayarlarımın da değiştiğini gördüm. O ayarları tekrar böyle kontrol ederek teker teker ayarlamam gerekti. Bundan ötürüdür de madem bunları ayarladık, gelin bunlarla alakalı bir video yapayım. Belki sizin de yeni keşfedeceğiniz ayarlar olabilir ya da sizin de ilginizi çekebilecek özellikler olabilir diye düşündüm. Bu video böyle bir video olacak. Eğer hazırsanız haydi videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle ben Samsung tabletleri aldığımda gıcık olduğum bir durum var. Kalemin şu özelliğine ben gıcık oluyorum. Mesela buraya bastığımda, burada bir şey yazmak istediğimde sürekli bir text yazı yazma modülü. Yani kalemle burada ben buraya yazacağım. O oraya yazacak mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani ben burada kalemi şey olarak kullanmak istemiyorum. Ben elimle yazayım da bu burası algılasın olarak kullanmak istemiyorum. Bunun için bu ayarı kapatmak istiyorum. Bu ayarı kapatmak için sevgili arkadaşlar, ayarlar bölümüne geliyoruz. Şurada tablet hakkındaya geliyorsunuz. Buradan yazılım bilgilerinde yapım numarasına 5 defa bastığınızda şurada altta geliştirici seçenekleri çıkıyor. Buraya çıktıktan sonra aşağıya doğru geliyorsunuz. Burada en altta giriş metodu diye bir bölüm var. Orada kalem el yazısı butonu aktifse aktifliğini kesiyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar bakın, kalemi buraya dokundurduğumda kalem olarak çalışıyor. Yani bunu artık bir harici mouse gibi de değerlendirebilirsiniz. İkinci tableti aldığımda sevdiğim özellik şuradaki 3 şey var ya. Görev çubuğu, burada görev çubuğu oluyor bir şey açtığımızda. Mesela bunu açtık. Burada görev çubuğu açtığımda burada 3 tane şey oluyor. Ben bunları burada sevmiyorum. Peki bunları burada nasıl kapatıyorum? Hemen ayarlara geliyorum tekrar. Burada ekran diyorum. Ekran dedikten sonra Samsung'un ekran seçeneklerine giriş yapıyorum. Burada navigasyon çubuğuna geliyorum ve bunu kaydırma hareketleri yapıyorum. Yani şöyle kaydırdığımda böyle bir menü açılacak diyorum. İşte geri kaydırdığımda geri gelecek. Geri kaydırma sağlı sollu da çalışıyor bu arada. Aklınızda bulunsun. Buraya gelmişken burada asistan uygulamasını ve aramak için daire içine alını da aktif ediyorum. Bunları siz de aktif edin. Sonrasında buradan başka bir şey mi arıyorsunuz bölümü var ya, bu sizde de muhtemelen böyle çıkar. Görev çubuğuna geliyorum. Görev çubuğunu açık yapıyorum. Dokunma ve basılı göster ile gizle menüsünde açık yapıyorum ve en son kullanılan iki uygulamayı da göster diyorum. Peki bu ne işe yarıyor? Bakın şöyle basılı tuttuğumda gördüğünüz gibi görev çubuğu yok oldu. Bu köşeye böyle basılı tuttuğumda görev çubuğu tekrar buraya sabitlenmiş olarak geliyor. Görev çubuğu bazen Gerekli olabiliyor. Mesela ben bunun yanına bir tane dosyalar uygulamasını böyle yanına açacağım zaman böyle gerektiğinde çoklu pencere olarak kullanmak için de güzel oluyor. Hatta bunu böyle kaydırıp şuradaki noktalara basıp uygulamalar arasından herhangi birisinde basılı tutup çoklu pencere olarak buraya açabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu ayarı da yaptıktan sonra ayarlar menüsünde şu bağlı cihazlar bölümüne geliyorum. Burada müzik şehir özelliğini açık tutuyorum arkadaşlar. Müzik şehir özelliğinin olayı şu. Kulaklığınız varsa bu bir farklı bir marka veya Samsung marka da olsa fark etmez. Bu kulaklığı hem telefonunuzda hem de tabletinizle birlikte kullanmanızı sağlayan bir özellik. Telefonunuzda Samsung'sa ikisi arasında müzik şehri aktif ediyorsunuz. İkisinde de bu özelliği. Ve buradan tanımladığınızda mesela şu an Samsung'un kulaklığını kullandığım için Samsung'un kulaklığıyla ilişkili bu durum. O zaman burada video çalıyorsa bundan yönleniyor. Burada telefondan arama geliyorsa telefona yönleniyor. Kulaklık sevgili arkadaşlar, müzik şehir. Kulaklıkları otomatik geç ayarı. Bu da işte dediğim gibi Samsung kulaklığınız varsa zaten olan bir özellik. Ama Samsung kulaklığınız yoksa müzik şehir, müzik dinlerken mesela dediğim gibi JBL kulaklığı ben burada kullanabiliyorum. Başka cihazlarda arama ve mesaj diyor. Eğer Samsung bir telefonunuz varsa sevgili arkadaşlar, Samsung telefonunuzu aynı Samsung account ikisinde de giriş yapıldıktan sonra tabletinizden Samsung telefonunuz üzerinden aramalar yapabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Uygulamalara diğer cihazlarda devam etme. Bu güzel bir özellik çünkü mesela ben burada bir tane Samsung internet tarayıcıyı kullanıyorsam buradaki sayfamı buradan istersem devam edebiliyorum. Bana bunun kolaylığını sağlıyor. Zaten gördüğünüz gibi Samsung İnternet ve Samsung Notes'da var bu özellik. Samsung Notes'a ayrıyetten değineceğim. Samsung Notes'ta da bunun olması işbirlikli çalışma açısından, mesela burada kaydettiğin dosyaları hop diğer tarafa gitmesi açısından ya da burada Samsung Notes kullanırken burada kalem menüsünün açılması açısından destekleyici bir özellik. Kamera paylaşımı özelliği var. Bu eğer telefonunuzda destekliyorsa, telefonunuzda da kamera paylaşımı özelliği varsa tabletinizde telefonunuzun kamerasını Zoom gibi bir platformda, yani webcam gibi kullanabiliyorsunuz telefonunuzu, ama dediğim gibi Zoom gibi platformlarda, Google Meet gibi platformlarda çalışıyor. Yani hani bir video çekim, video uygulamasında falan öyle bir yazılım desteği yok arkadaşlar. Eğer Windows bilgisayarınız varsa Windows bağlantısını burada aktif edebilirsiniz. Benim Windows bilgisayarım yok. Çoklu kontrol var. Çoklu kontrolü ben lazım olduğu zaman aktif ediyorum ama neredeyse hiç lazım olmadı. Ama çoklu kontrol ne işe yarıyor size göstereyim. Eğer ki tabletinize bir mouse bağladıysanız sevgili arkadaşlar. Bakın şu an tabletimde mouse'um var. Telefonda da bu çoklu kontrolü aktif ettikten sonra buraya telefonumu bağla diyorum. Aktif telefonlarımı gördü. Telefonuma bağlandı şu an. Mesela burada dosyalar uygulaması açık. Burada da bunu böyle tuttum.
Böyle bu tarafa doğru taşıdım. Gördüğünüz gibi uygulama buraya geldi. Burada uygun yere bıraktığımda indirilenleri örneğin kendisi oraya atacak dosyayı. Bunu dediğim gibi telefonu çoklu pencere kısmından, çoklu kontrol kısmından da aktif etmeniz gerekiyor telefonunuzu. Şimdi bu özelliği de geçtikten sonra bunu buradan kapatalım. Çoklu kontrolü zaten ben açmıyorum. Zaten şurada da bunun menüsünde de sizde de kısa yol olarak bulunması gerekiyor. İkinci ekran özelliği var. İkinci ekran eğer ki bir Windows bilgisayarınız varsa ve hatta bir Samsung telefonunuz varsa telefonunuzun ekranını tablete yansıtabiliyorsunuz. Şu an ikinci ekran bende aktif mi? Yukarıda burada bunun butonu olması lazım. Evet, ikinci ekrana dokunduğumda bu sayfaya geldim. Buradan da telefonumdan da mesela DeX'i açacağım. Telefonun DeX'ini. Burada Tab S10 Ultra başlatılsın mı diyor. Şimdi başla dediğimde bekliyorum biraz. Bakın kablosuz olarak telefonum ekran gönderiyor şu an tabletime. Yani bu tabletin Samsung DeX'i değil, bu telefonumun Samsung DeX'i. Nereden anlayacağız derseniz telefonun şuradaki düğmesine basarsanız bu bir mouse görevi görür. Ve bakın burada ufaktan bir mouse imlecim oynuyor mesela. Şöyle gitsin. Buna bastık. Bunun gibi olduğu gibi mesela burada dokunmatik olarak da siz bunu kullanabilirsiniz ya da kalemle de kullanabilirsiniz. Ne yansıttıysanız. Kablosuz oluyor bu özellik. Hani ne kadar başarılı olur, ne kadar iyi bir Wi-Fi performansınız var onu bilemem. Ama böyle bir özelliğimiz var. Geldik Samsung DeX'e. Samsung DeX'e geliyorsanız size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle klasik menüyü kullanın. Eğer ki bir HDMI ile televizyona ya da bir yere bağlatacaksanız da HDMI bağlandığında otomatik başlatı kullanın, güzel oluyor. Mesela DeX'i başlat dediğimde kendi DeX'ini açıyor bana. Ve DeX arayüzü biraz daha Windows'umsu bir masaüstü performansı bize sunuyor. İşte bildirim menüsü burada. Mesajlar gelirse burada. Ekran resmi almak istiyorsan böyle basılı tutarsan kısmi ekran resmi falan alıyorsun gibi özelliklerimiz mevcut. Hemen buradan DeX'ten tek geri çıkalım. DeX için ayrı bir video gelecek zaten. Şimdi şurada Galaxy AI menüsü var. Bunun için de ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Galaxy AI özellikleri biraz daha gelişsin. Beklediğim bir takım özellikler var çünkü. Sonrasında gelişmiş özellikler, bizi en çok heyecanlandıran, Samsung'u Samsung yapan özellikler burada zaten. Öncelikle akıllı önerilere basmak istiyorum. Akıllı öneriler özellikle Samsung klavye kullanıyorsanız bu hani bankalardan falan şifreler geliyor ya, şifreleri otomatik olarak hani bunu mu kullanmak istiyorsun gibisinden Samsung klavyenin üstünde otomatik bir kopyala yapıştır menüsü açılıyor. O tarz şeyleri kullanmanız için Samsung klavyeyi güzel oluyor. O yüzden akıllı önerileri tavsiye ediyorum açmanızı. Laboratuvar kısmına, Labs kısmına girdiğimizde tüm uygulamalar için çoklu pencere. Ne demek istiyor? Bunu aktif edin. Bazı uygulamalar mesela yan yana kullanılmayı desteklemiyor. Eğer eski bir yazılım kaldıysa, güncellenmediyse uygulama. Bunun sayesinde böyle yan yana açma ya da işte 3'e bölerek açma ya da üst üste açma gibi özellikleri o uygulama için uygun değilse bile kullanabiliyorsunuz.
Dikey uygulamalar için yatay görünüm. Buradan bazı uygulamaları seçebiliyorsunuz. Mesela CapCut dikey çalışıyor normalde. Yatay çalışmıyor ama bunu ben buradan aktif ettiğim zaman mesela şuradan bakın CapCut'a. CapCut hemen şöyle bir arayüz yapıyor. Sonra bunu optimize ediyor ve bana böyle yatay bir şablon sunuyor. Normalde şablon sunmuyor. Tabii güncelleme gelmediyse onu da tam emin değilim. Mesela bu Instagram'da da keza aynı şekilde oluyor veya Facebook'ta da aynı şekilde oluyor. Bunlar dikey çalışıyor tabletlerde. Yani telefona göre optimize edildiği için tablette de dikey çalışıyor. Ama bu uygulama bu özellik sayesinde yatayda da kullanabiliyorsunuz. Size tavsiye ederim. Şimdi bunun içinde farklı 4 tane başka ayar var. Bunları da şöyle bahsetmek istiyorum. Bunlar karşınıza çıkacak çünkü. Bölünmüş ekran görünümünde tam ekran diyor. Mesela burası da şunları ben aktif ediyorum. Neden? Bölünmüş ekran için kaydır diyor ya sevgili arkadaşlar. Şöyle ne olduğunu görün. Bölünmüş ekran için eğer iki parmağınızla kaydırırsanız şöyle. Bakın bu yana ne açmak istediğinizi görüyorsunuz. Kullanışlı bir özellik eliniz alıştıktan sonra. Ama benim için asıl önemli olan özellik bu özellik. Bakın buradan ne olduğunu da gösteriyor size. Eğer bu menüyü küçük pencere olarak kullanmak istiyorsanız sağ üstten şöyle pencerenizi ayarlayıp küçük pencere olarak kullanabiliyorsunuz. Gayet de seri oluyor. Bu benim vazgeçilmezim. Elim o kadar alışık ki <laughs> yani bazen uygulamalardan çıkmak için şöyle bile yaptığım oluyor. Yani şöyle bile yaptığım oluyor. Bir pencereyle çoklu menüsünü göster. Bir pencerede şöyle aktif bir buton çıkıyor. Ben bu butonu sevmiyorum. O yüzden bunu kapatıyorum. Bölünmüş ekran görünümünde tam ekranda sevgili arkadaşlar. Tam ekran oluyor mesela bölünmüş ekranda. Yani alttan üstten çerçeveler, o görev çubuğu falan kapanmış oluyor. O yüzden bu özellikleri benim kullandığım gibi kullanırsanız hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Hareketler ve işaretler. Ekranı açmak için çift dokunun. Çift vurursanız ekran açılıyor. İşte ama bu mıknatıslı kılıflar falan varsa onlar biraz zor olabiliyor. Yani o mıknatıs sisteminden ötürü bazen hata alabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Ekranı kapatmak için çift dokunun diyor. Ana ekranda veya kilit ekranda boş bir alana çift dokunun. Deneyelim. Kapandı. Deneyelim. Açıldı görmüş olduğunuz gibi. Açma kapamız da bu şekilde. Şimdi ekran görüntüleri ve kayıtları bölümü var. Burada eğer kendi ekran kaydını kendiniz alacaksanız, yani Samsung'un kendi uygulamasıyla alacaksanız, yani şuradaki menüde şurada bir ekran kaydedici var. Bunu kullanacaksanız bunun ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Ama ben bunu tavsiye etmem. Mesela ben matematik videoları çekerken harici mikrofon bağlıyorum. Samsung bu ekran kaydı kendi özelliğiyle, kendi içinde gelen ekran kaydıyla harici mikrofonları tanımıyor. O yüzden ben Screen Recorder diye bir uygulama kullanıyorum. Onu da ilerleyen zamanlarda tekrar sizlerle gündeme getiririm. Dual Messenger var. Mesela WhatsApp, iki tane hesapla WhatsApp, Facebook veya Telegram kullanabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Klavye. Klavye konusu. Klavye konusuna hızlıca değinmek istiyorum. Ben klavye olarak şeyi çok beğeniyorum. Ben Google klavyeyi çok beğeniyorum. Neden beğendiğimi şimdi sizlere söyleyeceğim. Şimdi mesela notlara geldim. Notlarda ne aktif şu an? Samsung klavye aktif. Samsung klavyeyi de hazır yeri gelmişken şöyle söyleyeyim. Bunun ayarlarına gelip burada klavye boyutunu, hani normalde bu daha geniştir. Ben bunu dar yapmayı tercih ediyorum ki biraz daha ekran bana kalsın diye. Öte yandan zaten bunları genelde ben bu klavyeleri şey kullanıyorum. Şöyle yüzen klavye şeklinde kullanıyorum. Samsung klavyenin avantajı, benim için avantajı sadece ve sadece şurada, bunu tekrar büyük klavye yapalım. Şurada Galaxy AI butonunun olması bazen yazmış olduğum yazılarda imla ve gramer veya yazı stili, işte daha arkadaş canlısı. Yani yapay zekasını bazen kullanıyorum, yalan değil yani. Onun dışında şu sol altta bir tuş var. Buna basılı tutarsanız giriş yöntemi seçebiliyorsunuz. Şimdi şuradan bir çıkalım önce. Bakın basılı tutarsak burada ses girişi butonu var Samsung klavye için. Ama ses girişi şu an Türkçeyi desteklemiyor sevgili arkadaşlar. Bakın hemen İngilizce anladı benim söylediklerimi. Ama İngilizce öyle demedim. <laughs> Neyse, burada tekrar giriş yöntemini aktif olarak kullanıyorum. Bunun sebebi de şu. Ben Google Klavye kullanmayı daha çok seviyorum. Neden? Çünkü Google Klavye'de göstereceğim şimdi. Mesela bakın burada Google Klavye, tabii bu online kullanılan bir özellik. Mikrofona basarsam merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Virgül. Bakın oraya virgül attı. Satır başı. Satır başı. Paragraf başı. Bakın paragraf başı dediğimde paragraf başına geçti. Nokta. Şu an noktayı algılamıyor ama mesela .com. .com'u algılıyor. Gördüğünüz gibi. Çok enteresan. Devamında da satır başını şu an algılamadı. Bunu geçen gün algılıyordu. Mesela başka şeyler koyacaksanız noktalı virgül, ünlem işareti, soru işareti, paragraf başı, satır başına takıldım. Onu algılıyordu. Onu demek ki güncellemeyle kaldırdılar. Kendi veri tabanındaki güncellemeyle. Mesela bu özelliği seviyorum ben. Konuşuyorum. O da yazıyor mesela. Sonra bunu böyle rastgele yazdırıyorum ya. Sonra bunu hemen diyorum ki kardeşim Samsung klavyeye gel ve bunu bana imla gramer yap. Metnim kontrol ediliyor. O nerede satır başı olacak, nerede şey olacak, hangi video şey olacak hepsini bana ayarlıyor. Ekle dediğimde de bakın şuradan itibaren merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bakın oraya diyelim. Ne diyelim? Soru işareti koydu. Satır başı, satır başı. Bakın dediğimde paragraf başına geçti. Nokta. Bakın büyük harfle falan yapmış. O tarz özellikleri de Samsung klavye ile tekrar düzenliyorum. Ama dediğim gibi benim için hem daha küçük, ekranda daha küçük yer kapladığı için Google Klavye çok önemli. Ve de eğer ben burada translate yapmak istiyorsam, mesela yabancı bir kanal var. Mesela yabancı kanala bana şey geldiyse şurada çeviriye basıyorum.
Şimdi buraya basıyorum. Şimdi buradan çevirmek istediğimi yazacağım. Mesela merhaba dedik. Bakın hello diye otomatik burada kendisi anlık çeviri yapıyor. Bu gerçekten güzel bir özellik. Onun dışında şöyle Swift klavye özelliği de var. Mesela bakın. Şimdi çeviriyi kapatalım. Merhaba dedim. Naber dedim. Babet yazdı ama naber diye buradan ayarladı. Hatta <laughs> otomatik naber lan <laughs> diye de kendisi de şey yaptı. İşte saat diyorum. Kaç dedik. Soru işareti. Yeni satıra enter'la geçtik. Ne diyelim? Bugün günlerden cumartesi. Evet, gördüğünüz gibi hani ben konuştum ama hani burada parmak hareketlerim belki gözükmüyordur diye. Gördüğünüz gibi Swift klavye ile de kullanabiliyorsunuz ve bu Google klavyenin özelliği. Mesela burada şu kullanmayacağınız özellikleri de şöyle buraya atıp mesela çeviri buraya gelsin. Bu neymiş? Çıkartmalar. Ay hiç de sevmem. Emoji zaten kendisi için bir şey var. Şöyle çıkartma o zaman dursun da gene. Pano var. Bu ayrı klavye olarak kullanabiliyorsunuz. Onun özelliği. Bunu istemiyorum. Ayrı klavye istemiyorum. Nereden açtım ben seni? Şuradan. Evet. Bunu da o zaman taşıyalım. Bunu da buradan taşıyalım. Mesela bunu istemiyorum. Ama metin düzenlemede daha ayrıntılı bir buton görünümü istiyorum. Başka burada istediğim bir şey yok. Ha, dilersen bunun temasını falan da değiştirebiliyorum. Mesela sistem olarak koyu veya şey olarak ya da farklı renklerde, farklı butonlarda, arka planda farklı resimde olarak mesela kendim organize edebiliyorum. Yine bunu da boyutunu ayarlamıştım ben. Bunun boyutunu nereden ayarlamıştım? Şu an unuttum. Yani yeniden boyutlandırılan. Bu da biraz geniş duruyor ama ben yine bunu dar olacak şekilde, hatta şöyle yarım dar olacak şekilde istiyorum. Ve de bu Google klavyenin güzel özelliği Ş, I, Ç, Ü, yumuşak G harfleri de bulunuyor. Ve de mesela şimdi burada yazımız var ya, mesela burada başka bir yere geçeceksin. Bakın şöyle yaptığınızda şöyle geri sarabiliyorsunuz. Yukarı sarma yok da geri sarmanız mümkün. Eğer ileri düzey bir düzenleme istiyorsanız da şu şekilde yapabiliyorsunuz. Mesela seç dedik. Bakın böyle seç menüsünü kullanabiliyorsun. Kes, kopyala, yapıştır var. Ha, Samsung klavyede bu nasıl mesela? Samsung klavyede bu biraz daha şey. Mesela CTRL A, işte CTRL buton olduğu için CTRL X gibi özelliklerimiz de Samsung klavyemizde mevcut ve Samsung klavyemizde basılı tutarsanız imleç kontrolü, mesela CTRL V diyelim. Mesela basılı tutarsanız imleç kontrolünü tamamen kullanabiliyorsunuz. Yani burada tamamen tercih size kalmış ama ben tekrar söylüyorum. Konuşarak yazma, küçük klavyede konuşarak yazma ve Şey özelliğinden ötürü, çeviri özelliğinden ötürü ben tercihimi Google Klavye'den yana kullanıyorum. Evet, kullandığım ayarlar bunlardı tamamıyla. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni gelen arkadaşlar içerik takip için abone olabilirsiniz. Sorularınız ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.